Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, yirmi altıncı ayet ile devam ediyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnne, nun üzerinde şedde olunca nunu tutuyorduk. İnnallâhe, Allah lafzından önceki harfin harekesi nun üstün olunca Allah lafzı kalın okunur. İnnallâhe la çekiyoruz bir elif. Lam elif çünkü. La yestahyi, yestahha, ha'yı çıkaracağız. La yestahyi'en, harfi metten y gelmiş. Sebebi metten elif gelmiş. Uzatma işareti var zaten. Dört elif uzatıyoruz. La yestahyi'en. Nun sakinden sonra nun üzerinde cezim var. Y harfi gelmiş. Maligunne olur. Maligunne. Nun sakinden sonra veya iki esre, iki ötre, iki üstünden sonra ye, mim, nun, vav, yemnüve, ye, mim, nun, vav harfleri gelirse maligunne olur ve tutulur. Harfi geçirilir. Şöyle ki nun sakinden sonra ye gelmiş. Şöyle okunur. En ye, en yadribe, en yadribe. Meselen, bu peltekse biliyorsunuz bir tane kıvrığı var bakınız. Bir tane kıvır olduğu zaman şından ayrılıyor. F, F, meselen. İki üstünden sonra mim harfi gelmiş. Yine ma'ali ne olur? Şöyle ki meselemme, meselemme, Be'udaten. Be'udaten. Aynı çekiyoruz. Niçin? Vav gelmiş. Okunmayan vav geldiği için. Feme. Mimi çekiyoruz. Mimi çeken elif var burada. Feme fevgahe. Feme fevgahe. Tığ dura var. Çekerek durulur. Uzatmalarda çekerek durulur. Fevgah denmez. Feme feme fevgahe. Feemmellezine. Mimin üzerine şedde var. Malum ne olur? Tutulur. Feemmellezine. Peltekse gösteriyoruz. Lezî, zi, zine. Amenu. Elifi çeken çeker var. Amenu. Feyya'lemûne. Aynın üzerinde cezim var. Aynı tutuyoruz. Feyya'lemûne. Mûne. Enne. Şedde var. Tutuyoruz. Ennehül hakku. Lamın cezim var. Lamı tutuyoruz. Ennehül hakku min. Ennehül hakku min. Rabbihim min. Nun sakinden sonra ra harfi gelmiş. Nasıl okuyacağız? Bilagun ne olur? Mirra. Sanki şedde varmış gibi. Mir rabbihim. Mir rabbihim. Cim dura var. Durduk. Ve emme. Yine mimin üzerinde şedde var. Tutuyoruz. Ve emmellezine zine peltek z bir elif çekiyoruz. Çeken burada y var. Ve emmellezine keferu ru çeken vav var. Feyegulüne birer elif çekiyoruz. Meddi tabii. Feyegulüne mâzâe M bir elif. M Z E Era. Meddi munfasıl olur. Uzun elif gelmiş. Dört elif çekiyoruz. Çekmek caizdir. Çekmeyebiliriz de diyor. Mâzâ eradellahu. Era. Ra kalın harf. Bir elif çekiyoruz. Erade. Eradellahu. Dellahu. Lamı çekiyoruz. Bir elif. Eradellahu bihâze. He. Gayet yumuşak çıkacak. H harfi. Bihâze. Peltekse. Bihâze meselen. Mim durağı var. Mim durağını kesin durmak gerekiyor. Ama iki üstünlerde nasıl duruyorduk? Çekerek duruyorduk. Şöyle ki mesele, mesele, peltekse, mesele, yudillü, yudillü, bihi, hi çekiyor bir elif. Bihi, kesiran, ke, peltekse gelmiş. Y geldiği için bir elif çekiyoruz. Kesiran, ran. İki üstünden sonra vav harfi gelmiş. Y, mim, nun, vav harfleri gelince ne yapıyorduk? Harfi geçiriyorduk ve tutuyorduk. Şöyle ki kesirav ve yehdi. Kesirav ve rav ve ran demiyoruz artık. Vav geldiği için kesirav ve yehdi di bir elif. Bihi bihi bakın bihi çekmiyoruz. Bihi böyle bazen yuvarlıyor arkadaşlarımız, öyle değil. Çekmeyen yeri çekmeyeceğiz. Çeken yeri çekeceğiz. Ve yehdi bihi kesiran. Tığ durağı var. Nasıl dururuz? İki üstünler nasıl duruyorduk? Çekerek duruyorduk. Kesira, kesira, fe, peltekse. Kesira. Ve me, mimi uzatıyoruz bir elif. Ve me yudillu. Bakınız hiçbirini çekmedik. Yudillu. Dat biraz kalın çıkıyor. Du. Yudillu. Nasıl çıkarıyorduk? Dilimizi sağ veya sol üst diş azı dişlerini vurduruyorduk. Bu biraz zor bir harf. Yudillu bihi illa. Hi kaç elif çekiyoruz? Dört elif. Bihi illel Fasiqin. İlle, illel, lamın cezim var. İllel fasiqin. Fasi, gın demiyoruz. Kaf kalın bir harf. I okunur ama i'dan i'ye geçiyoruz. Şöyle ki illel fasiqin, gın. Ellezine peltek z. Zi. Ellezine. Bakın lamda tutmadık. Hangi harfler tutuyorduk? Ye, mim, nun, vav. Bunları tutmuyoruz. Ellezine yen nun sakinden sonra gaf gelmiş. İhfa olur. Tutacağız. Şöyle ki yen gudune yen gudune. İkisi de kalın harf. U, gaf ve dat U okunurlar. Ü değil. Yen tuttuk ihfa. Yen gudune. Ah de. Ah dallahi. Ah dallahi. Ah dallahi. Allahi. Dallahi diye kalın okuduk. Niçin? Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün olduğu için de dallahi. Dallahi. Bir elif uzatıyoruz. Ah dallahi min ba'di. Nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor demiştik. Bu defa B gelmiş. İklab olur. Sanki burada mim nun yokmuş gibi. Sanki burada mim varmış gibi okunur. Mim ba'di. Bakınız min ba'di demiyoruz artık. İklab tecvid kuralı ve tutuyoruz. Mim ba'di. Demek ki burada mim varmış gibi okuyacağız. Nun sakinden sonra B gelince. Mim ba'di. Mim ba'di. Aynı çıkardık. Mi fe gih. Mi bir elif çekiyoruz. Y çekiyor. S'yi elif çekiyor. E diye. Mi mi fe gihi. Hi. Sat dura var. Durabiliriz de geçebiliriz de. Durmak istersek çekmiyoruz burada. Şöyle duruyoruz. Mi fe gih. Mi fe gih. Gih diye durulur.
Ve yakda'une. Gaf kalın harflerden, T kalın harflerden, ayın kalın harflerden. Ne demek kalın harf? Üstün geldiği zaman A okutuyor. Ötüre geldiği zaman U okutuyor. İnce harflerde E okunur, Ü okunur. E, bunlarda A okunur. Okuyalım. Ve yak galgale oldu. Kafın üzerinde ve cezim gelince vurduruyoruz. Titreştiriyoruz. Ve yak ve yak da'une da'une ma emera ma emera. Zaten burada uzatma işareti var. Dört elif gördüğünüz gibi. Meddi munfasıl. Uzun elif gelince ne, ne olur? Meddi munfasıl. Çekmek caizdi. Ma emerallahu. Emerallahu. Biraz geriden alalım. Ma emerallahu. Allahu kalın okuduk. Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün. Bihi en. Dört elif uzatıyoruz. Harf-i metten çekme işareti gelmiş. Bir de uzun elif gelmiş. Dört elif. Bihi en ye. Nun sakinden sonra ye gelin gelmiş. Nasıl okuyoruz? Evet. En yusale. En yusale. En demiyoruz artık. Nun sakinden sonra veya iki üstüne, iki esre, iki ötüreden sonra onları tenli, tenvinli biliyorsunuz. Ne diye bitiyorlar? En, ün, ün diye. En yusale. En yusale. Sat kalın. En yusale, sale ve yufsidüne ve yufsidüne fil erdi fil erdi fil lam elif, sağ taraf lam, sol taraf elif. Lamın üzerinde cezim var, elifin üzerinde üstün var. Nasıl okunur? Şöyle. Fil erdi. Pekala t dura var. Nasıl dururuz? Şöyle. Fil er fil er sadece harfi gösteriyoruz. Seslendiriyoruz. Fil er Ulaike. Pekala. Burada elifin üstü var. Ü. Vav gelmiş. Hareket olmayan vav gelmiş. Esasında ü diye uzatmamız lazım. Uzatmıyoruz. Ü diye. Niçin? Burada kırmızı bir yazı var bakınız. Burada gaf, sat, r yazıyor. Gasır. Yani çekme diyor. Ü'yü çekme diyor. Met yazsaydı uzat diyordu. Gasır çekme demek, uzatma demek. Biz onun için uzatmıyoruz. Ama lamı dört elif uzatıyoruz. Çünkü buraya küçük hemze gelmiş. Meddi muttasıldır. Aynı kelime içinde. Üle, işte onlar demek. Üleike. Üleike. Hümül hasirun. Ulaike hümül hasirun. Sadakallahul azim. Evet. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim Allah'tan geldiği şekliyle Kur'an okumayı nasip eylesin cümlemizi inşallah. Rabbim hata ve kusurlarımızı affeylesin. Bir sonraki derste buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun efendim. Emanet olun efendim.